Sonunda beklediğim Temu paketim geldi. Ee, onu açacağım. Keşke bir makas alsaydım. Neyse. Şöyle göstereyim. Açıyorum. Ha, bu posterlerimden biri. Zaten en büyük şey buydu. Sanırım bu da diğer poster. Bunları açarız şimdi. Şunu göstereceğim. Neyse ilk paketleri bir koyayım. <laughs> Yani bunu şöyle diyeyim. Bayağı oldu yani vereli gerçekten. Neymiş? Aa, aldığım bazı şeyleri unuttuğumu düşünüyorum. Şuraya çıkarayım hepsini ve sonra göstereyim size. Aa, çok küçük gelmiş <laughs> gerçekten bazı şeyler. Ee, ilk şundan başlayayım. Bu gözlük kılıfı. Normalde böyle zeytin yeşili gibi bir yeşil beklemiyordum ama problem değil. Çünkü benim gözlük için aldığım, yani gözlük de pahalı bir şey. Yani gözlüğün kılıfı böyle kap gibi oluyor ya. Ben hani şöyle yanımda şu şekilde daha yer, az yer kaplayan bir şey taşıyayım dedim. Böyle yani şu çıt çıtı belki bir tık böyle çok tutmuyor gibi. Ama bence rengi tatlı. Ee, bu da uygundu sanırım. Vallahi hiç fiyatlarını hatırlamıyorum. Hatta bir deneyelim olacak mı? Gözlüğü çıkarayım. İçi de böyle bu arada. Bakalım gözlüğü koyalım. Evet, oldu gerçekten. Şöyle bu şekilde ama bakın hani bir hani orantısızlık oluyor ama tatlı. Ee, şimdilik yine bunun içine koyalım. Sonra ben bezle koyayım çizilmesin. Bu ilk ürünümüz. Sonra <laughs> sonra te, te, nasıl biliyorum Temu e, kaplarım gelmiş. Birincisi bu buydu. Hmm, çok tatlı. Deneyelim diyeceğim ama şu an telefonda çektiğim için deneyemem. Bir bu. Ee, sanırım gel iPhone on beş Pro Max'a uygun gelmiş. Şurada da öyle yazıyor. Anladığım kadarıyla da öyle. Sonra bir tane daha var. Yani normalde burada telefon kapları ya pahalı oluyor. Ben kendi telefon kabımı üç yüz elliye almıştım ve yaklaşık bir yedi sekiz ay önce sanırım. Bir de şöyle bir şey almıştım. Bu da güzel, beğendim. Şöyle şeyleri yani tırtıklı ve yumuşak. E, buna göre sanki bu daha şey iyi gibi. Ama hani bunun deseni daha çok beğendim. Bir de şöyle bir şeyi de var. Ee, şöyle bir aparatı da var. Böyle bir şeyim hiç yoktu. Hani e, bu nasıl yapılıyor? Sanırım şurayı bağlayıp, neyse bunu bir hallederiz.
Ee, sonra bakalım bir tane daha mı telefon kabı almışım yoksa? Biraz abartmışım galiba bu arada telefon kabı işini. Şöyle pakette. Yo, hmm, evet. Şöyle. Ee, bunu şöyle bir şey almıştım. Aslında anneme almıştım bunu. Öyle san çok güzel gelmedi sandığım kadar. Ee, şöyle. Bu arada termo ötüyor. Ee, ona bir bakıp geleyim. Termo. Şöyle hani artık kapıya, cama falan asmalık. Bilmiyorum, belki biraz böyle dandik duruyor. Onu vermeyebilirim. Bende kalabilir bu. Ee, bir bakıp geliyorum hemencecik. Tamam, on dakika bekletin diyor hazırladığınız karışımı. Biz devam edelim. Ee, ne demiştim? O kuşu bilmiyorum. Onu iade de edebilirim. Hatta iade dediğim para isteyebilirim. Şöyle bir şey varmış bu. Ha, bu işte. Ya şöyle. E, bu evde hani böyle yeteri kadar ışık yok. Belki hani böyle gün ışığı tarzı bir şey alıp şöyle çiçekleri oraya falan diye düşündüm. U S B'li olması iyi oldu. Çünkü bizim de tam orada bir fiş vardı. Bu da böyle. Tabii denemek lazım çalışıyor mu? Acaba şu bilgisayarın şeyinde deneyebilir miyiz? Burada bilgisayar var yanımda. U S B'sini takıp. Aa evet, çalışıyormuş. Hatta size de göstereyim <laughs> çalıştığını. Ay elim mi şey yapmasın. Çalışıyor. Bakalım bir de karanlıkta deneriz. Ee, şöyle bir tane lavaboya şey aldım. Ee, böyle süngeri koymalık. Lavabo kenarına takmalık. Ee, zaten mutfak küçük. Hani şey olmasın dedim. Bunu şu an açamadım. Kalsın. Bir tane böyle kalemlik aldım. Daha masamız gelmedi ama şu şekilde. Yani bunu daha güzel bekliyordum açıkçası. Bunu demir, metal falan bekliyordum. Bu şey gelmiş yani sert plastik gelmiş. Bilmiyorum. Bundan çok memnun kalmadım. Yani bunu belki mutfakta falan bir şeyde mi kullanayım bilemedim. Çok hoşuma gitmedi bu açıkçası söylemek gerekirse. Ee, bunlar ay ama Şu açtıklarımı şu tarafa koyayım. Bence daha iyi olacak. Pardon. Şu e, clips clamp clamp ay clips dedim. Şu clamplerden aldım. Ee, yani bende hiç yok. Ee, çok kullanışlı gibi geliyor bana ve şöyle yani iç içe geçmeli. Lego gibi. Bakalım. Şu şekilde. Yani ben hep lastik bağlıyorum falan böyle açtığım şeylerin e, paketlerini alma. Bunlar güzel olur. İyi. Paket çöplerini de bu tarafa atayım. İşte bu, bunu aldım. Evet. Bir de bir makas alıp geliyorum hemen. Ama şunu fark ettim. Bu bayağı küçük yani geldi. Zaten o zaman da ölçtüğümde de küçük geleceğini anlamıştım ama yani bu kadar uzun geleceğini bilseydim bunun diğer renklerinden de alırdım bu arada. Çünkü ben yani diğer Temu alışveriş, bu dördüncü benim Temu alışverişim sanırım. Diğer Temu alışverişlerinde bu kadar uzun sürmemişti ama bu tam verdikten sonra işte bu gümrük olayı patladı. Ondan dolayı olduğunu düşünüyorum. Şöyle. Hmm. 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 Bunun aslında bir, bir tık büyük gelseydi şey düşünüyorum. Bitki çayları falan koyarım diye ama yine öyle yaparım. Böyle bitki çaylarını en azından kullanılabilecek şeyini. Ama yani çok e, kalitesi çok iyi değil. Yani bilmiyorum, çok güzel de öyle yani hani <laughs> çok bayılmadım maalesef. Ee, bu neymiş acaba? Aa, bu da telefon. Aa, hayır, telefon kabı değil. Ben de zaten bunların renklerinden vardı. Cam pipet. Bunun e, düzlerini aldım. Yani misafir falan geldiğinde hem de fırçası da var. Yıkama fırçası. O renklilerin yoktu. Mesela ikisi düzmüş, ikisi şöyle kıvrımlı. Gayet güzel. Bu da valla beğendim. E, paketleri aşağı atıyoruz. Bunu ne için aldığımı hiç hatırlamıyorum bu arada. Bunu ne için almışım? Böyle bir şey almış mıydım?
Gerçekten bilmiyorum. Bu böyle bir şey aldım mı onu da hatırlamıyorum. Bir bakacağım. Ah, o kalsın. Şuna geçelim. Makasımız var, kullanalım. Bu şey. <laughs> Ah Sinem. Bunu hatırlıyor musun? Bu kalp şeyi yapmalık. Yani kağıt varsa varmış hatta. Göstereyim. Çok saçma bir e, şey ama tam olmadı. Tam yapamadı durun. Ha, tam yapmıyor. Böyle bırakıyor. Hmm. Bilemedim. Dandik o zaman bu. Tekrar deneyeyim. Aa, yaptı. Böyle bu şekilde. <laughs> Çok gereksiz bir şey. Aşırı gereksiz. Ne gereği var? Hmm, bunlar pasaport kılıflarımız. Pasaportlarımıza kılıf aldım böyle Burkay'la. Çok tatlılar. Çıkarayım mı? Bilmiyorum. Çıkarayım. Biraz kötü kokuyor. Şöyle. İnce, normal, güzel. Bu da Burkay'ınkisi. Onu da çıkarayım. Şey yaparız. Hmm. Takarız kılıflarımıza. Bu kılıfları takmak acaba geliş geçlerde bir problem yaratıyor mu? Zannetmiyorum. Yani varsa zannetmiyorum. Ee, şöyle bir şal, eşarp şey aldım. Ve buradan güzel görünüyor. İnşallah açtığımda da güzeldir. Aa, güzel. Şöyle. Beğendim. Nice. Şöyle bağlamalık. Böyle kışın falan yani arada böyle takıyorum ama bunu beğendim. Baya güzelmiş yani. Evet, geldik. Ee, bunu mindere almıştım. Gerek yok. Bunda açılma yeri varmış. Şöyle bir yastık kılıfı. Bunu nasıl takılacak onu algılamaya çalışıyorum. Fermuarı var mı? Varmış. Çok iyi yapmışlar. Yani çok güzel. Ama şöyle, ben bunu alırken de fark ettim. Ama şu kumaşlarında falan şeyler var. Hmm, belki bunu da gerçekten para iadesini alabilirim. Çünkü bu tam istediğim gibi değil. Ama kullanırım. Ama şu bakın. Şurada dikiş şeyleri falan var. Hmm, evet.
Pek ol, yani olmadı ama yastık kılıfına deneyeceğim. Hmm. Bakalım başka bir şey var mı? Ee, şu var. Bunu da perde için aldım. Fon perdeye. Ama çok mu e, böyle bebek şeyi gibi gelmiş bilmiyorum. Hani böyle fon perdeye şey yapayım, bir çiçekli böcekli bilmiyorum. Belki de takmam. Bir tuhaf kokuyor. Ee, şöyle travel çantası aldım. Ee, valiz düzenleme için. Açalım bir. Şöyle bu griyi almıştım renk olarak. Bir sürü rengi vardı. Çok kaliteli bir şey değil. Ama bakın böyle işte. bir, iki, üç. Şöyle küçük bir şeyi dört. Şöyle beş. Bir de böyle. Yani kalitesi, ya bakın şöyle, ya bilmiyorum bu kadar böyle daralıyor mu bunlar? İlk defa aldım ama çok kaliteli değil. Yani hani çok harika bir şey değil açıkçası. Burada şeye göre daha pahalıydı diye aldım ve posterler. Birincisi şu. Aslında bunu yatak odası için düşünmüştüm. Ama bilmiyorum. Belki salonda da bir yere asabilirim şu an. Ve güzel yani şey bayağı iyi. Kağıt değil yani böyle hani şaşırdım açıkçası. Bu ve esas şeye aldığım bu. Hmm. Şöyle bantla bağlamışlar da onu açmaya çalışıyorum. Ay. Şöyle. Aa, güzel. Çok bozmak istemiyorum ama şey yapıları çok güzel. Bu şekilde üçlü bir tablo bu. Ee, sanırım alışveriş bitti. Bir son bir kontrolleri yapayım. Evet, şu sadece şunu hatırlayamadım. <laughs> Güzel ya, fena bir alışveriş olmamış. E, tam vergiler öncesinde e, yapmıştım bunu. Ver, o vergi şey gelmeden önce. Ee, öyle. Görüşmek üzere.